Oyundan da çıktım.
Arkadaşlar.
Oyunun sesi çünkü karıştırıyor biraz.
Aynen. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir süredir hani
Bir dakika Ferit, bir kaliteyi arttıracağım da.
tamam.
Ben de arttırdım.
Tamam.
Evleniyor mu? <laughs> Yok. Yok o kadar değil.
Şöyle ekrana da verdim.
Dur şuradan dinle.
<laughs> Evlilik şimdi
Konuşayım mı? Okey mi?
Evet abi, ben hazırım.
sendeyiz abi.
Evet, biliyorsunuz bir süredir eee Valorant'ta hani prof oyunculuk vesaire hani düşünüyordum. Bayağı da tryhard bir şekilde oynuyordum. Bir takımımız da vardı. Rivals kadrosuyla tekrardan bir takım kurduk. Big Boss Life Esports diye eee, bir takım kurduk. Aslında bu takımı hani ben, Kemal, Şükrü, Okan abiyle birlikte kurduk. Big Boss Life ortaklarıyla beraber kurduk bu Esports takımını. Ve ben de içerisinde oynuyordum. Ee, ama şöyle bir karar verdim. Hem dünkü turnuvadan sonra hem de e, antrenmanlara da yeteri kadar ilgi gösteremediğim için, şu anda çok yoğun olduğum için, hem de kafam gerçekten çok dolu oluyor. Yani profesyonel şekilde bir oyun oynamak için e, her gün antrenman yapmanız gerekiyor. Gününüzün çoğunu o oyuna harcamanız gerekiyor. Ve ben kendimi bu konuda yeterli bulamıyorum. Ee, o yüzden takımda takımdan çıkmayı, kendimi geri çekmeyi ve takıma başka bir oyuncu alıp o şekilde, çünkü çok daha iyi olacaklarını düşünüyorum. Çok daha e, hevesliler bir de. Ya bir de hani yaş gereği de e, genç arkadaşlarımıza da e, bu fırsatı vermek istiyorum. Yerime de bir oyuncu alıp onların devam etmesini istiyorum. Bunu takıma da söyledim. Onlar da e, gayet okey karşıladı. Ya umarım dediğimi anlayabiliyorsunuzdur. Hani şu anda bir yayıncıyım ve e, yayınlarımda sürekli Valorant'a yer vermem gerekiyor. Eğer iyi bir şekilde, iyi bir konumda olmak istiyorsam. Ama maalesef dünkü turnuvada da gördünüz, kendimi veremiyorum yani oyuna. Fokus sağlayamıyorum. O kadar high elo bir oyunda. Ve bunu gördüğümde de kendimi çok rahatsız hissettim. Ee, takımı geri çektiğimi düşündüm. O yüzden e, bir tık arka plana atıp kendimi gene takım sahipliğine devam edip Big Boss Life Esports devam edecek. Ee, benim yerime bir oyuncu alıp takıma desteğimizi verip aynı şekilde Kemal'le, Okan abiyle, Şükrü'yle beraber e, takıma devam edeceğiz. Ama ben sadece oyuncu olarak değil de arka planda takım sahibi olarak devam edeceğiz. Ee, umarım anlayışla karşılarsınız. Olay bu.
<laughs>
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Vallahi helal olsun kanka. Ben yayından e,
Ya denedim aslında, çok hani denemedim değil.
Bravo.
İlk başta Valorant çıktığında çok hype'landım. Yeni oyun, e, F P S çok sevdiğim bir tür. Bir de tam böyle gerçekten çok hoşuma giderek oynuyorum. Valorant'tan çok zevk alarak oynuyorum. Ama o profesyonel arenası bambaşka. Gerçekten fokus olup çok tryhard bir şekilde oynamak gerekiyor ve kafanızın boş olması gerekiyor. Ve ben yirmi yedi yaşındayım. Ee, o dönemimde değilim. Bu zamana kadar çok, yani hayatımın büyük bir bölümünde profesyonel oyunculuk yaptım ama şu an kafam gerçekten kaldırmıyor. Ve hani bir yandan toplantılar, bir yandan kendi yayınlarımın bazı dönemlerinin eğlenceli geçmesini sağlamak, arkadaşlarıma zaman ayırmak, e, sosyal hayat, aile vesaire derken maalesef kafam boş olmuyor ve tam odaklanamıyorum. O yüzden e, takımı da geri çekmektense arka plana geçip yerime iyi bir oyuncu alıp o şekilde devam etmesini istedim. Olay bu tamamen. Açıklamam da bu. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bunu da dün verdiğim bir karardı.
Vallahi helal olsun.
Bugün sabah da arkadaşlarımla danıştım. Ee, Şükrü, Kemal, Emre, e, Efe danıştım ve
Alo.
geri dönüş, yok, güzel bir geri dönüş aldım. Size de açıklamak istedim. Alo Efe.
Alo, geldim.
Bu arada Valorant oynamaya devam edeceğim arkadaşlar gene. Çünkü sevdiğim bir oyun, zevk aldığım bir oyun. Ama e, turnuvalarda vesaire çok göremeyeceksiniz beni. E, hani maksimum şöyle olur. Twitch Rivals turnuvası olur. Invite gelir. O zaman tekrardan Rivals kadrosuyla oynarız. E, ama onun haricindeki turnuvalarda vesaire profesyonel arenada çok e, göremeyeceksiniz beni Valorant oyununda.
Ferit her zamanki gibi benim yayıncılığa ilk başladığım zamanlardan bu yana yaptığı en baba hareketlerden birisi yine. Ee, gençlere, gençlerin önünü açıyor arkadaşlar. Onun için büyük bir alkış buradan Ferit abi.
Eyvallah.
Vallahi ben de tebrik ediyorum.
<laughs>
vallahi bravo. Bir de şöyle diyebiliriz. E, zirvede bırakmak da bence büyük bir respekt yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Bence şu anda tam zirvedesin aynı zamanda. Ben şeyi katılmıyorum bu arada. Refleksif olarak e, geri kaldığını düşünmesem de ama yorucu olma ihtimalinden dolayı sana hak veriyorum yani sabah.
Evet, gerçekten yorucu oluyor.
Yani ben de şöyle bir şey, e, ekleyebilirim. E, arkadaşları, e, dostları olarak, e, ne karar verirse versin. İlla ki bu karardan memnun olan da olacaktır, memnun olmayan da olacaktır. Tahmin ediyorsunuzdur. Ne karar verirse versin her zaman arkasındayız. Vallahi biz bizle daha çok oyun oynayacağı için en fazla mutlu oluruz.
Mutluyuz. <laughs>
<laughs> Eyvallah, cansınız.
Se-, seviliyorsun.
Yeni oyuncuyu da açıklayalım buradan. yirmi beş yaşında genç. Ee, daha doksan beşliyim. <laughs> Solo oynuyorum ben de.
Evet, Sova'ya ihtiyacımız vardı takımda. Dünkü turnuvada da Sova'ya, Sova'dan çok çektik.
Aynen öyle.
Sova'nın eksikliği hissedildi.
Kemal'e gittik, yazdık.
Evet.
Şimdi Rivals'ları görün bakalım. <chuckles>
Yani Kemal'in bir oyunundan etkilendik.
<laughs>
Split map'inde e, Heaven'a ok atıp tekrardan kendisine geri dönmesi ve öldürmesi
O inanılmaz bir play.
Onu dünyada yapan yok ama biliyor musun?
inanılmaz bir oyundu. Evet.
İnanılmaz bir play'di o.
O dünyada yapan yok onu.
Kurdum ben bu arada oyunu.
Çağrı'nın hala bilgisayarı kaldıramadığı için giremiyordur.
Ee, bir invite rica edebilir miyim?
<chuckles>
Ama biz şeyle ekli değil miyiz ya Ferit'le?
İkinci P C yapacak o.
Dur dur. Benden katılırsın kanka.
Şeyden katılırsın ya.
Evet evet senden katıldım.
Ee, Fearless on beşinci ayın kutlu olsun. Torun. Ferit, nedense seni diğer yayıncılardan daha çok seviyorum.
Bahis Hazır.
Senin yerin ayrı. Senden sonra da Rakun'u seviyorum.
<clears throat>
En çok siz ikinizin yayını sarıyor.
Allah yanlış bastım.
D C'dekilere selam.
Ulan dur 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 ben kimle girdim oyuna?
Çok teşekkür ederim Torun.
Çağrı katıldın mı sen?
Sahibi ne ne?
Yok şimdi giriyorum.
Abi baksana delirdik Roku falan ben.
Tamam.
Maalesef oyuna girdik abi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Linkleri açmadım.
Siz daha önce bunu birkaç kere oynadınız.
Riptentis bir el atsın Rogo'ya.
Ben gördüm. Ben hiç oynamadım.
Oynadık.
Nasıl oynanıyor bu?
Kanka ilk yarışını kazandıktan sonra bir aydınlanma gelecek sana.
Diyeceksin ki çözdüm kanka diyeceksin ama
Ben
Çözdüm oyunu diyeceksin,
çözemeyeceksin.
Öyle mi?
sonra bir daha kazanamayacaksın oyunu.
Aynen.
<chuckles> Öyle bir şey oluyor.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ne yapıyor? D-Sit mi oynuyor?
Peki en çok kim kazanıyor aranızda? Yani en büyük e, Rival Stars
Tipe bak ya. Battle Lights on
Sence?
e, delisi kim?
altıncı ayın kutlu olsun.
Kemal.
Düşün bir. Değil baba, Ferit her zaman.
Çağrı.
<chuckles> Ferit Ferit.
Ferit mi?
Sen gerçekten ayıp ettin Efe yani.
Yine her, her oyunda olduğu.
Sen gerçekten ayıp ettin az önce.
Efendim kanka?
Yaklaş Çağrı tahminiyle.
Kanka tabii ki aklımdaki orada uygaç mizaj yaptım. Sen anlamadın tam olarak olanı.
Anladım, anladım. Uygundur mizaj.
Hani sen e, tabii senin dışındaki iki ismi saydım ki hani oraya şaka olsun hesabı.
Ama siz bu oyunu çok oynamışsınız. Ferit'in on yedi ga- galibiyeti var.
Çok oynamadık ben.
Çağrı'nın altı olmuş.
Çağrı ile beraber aynı anda başladım.
Ha ben o zaman benden hariç bir dönem oynadın.
Kemal bana bir invite atar mısın sen veya Çağrı? Katıl deyince sağ klik, katıl deyince katılmıyor.
Invite'lı değil kanka.
Yok yok oyunun içine gir. Çok oyuncuya gel arkadaşlar.
Oyun içine gir.
Ha okey. Tamam.
Ama acayip zevkli bir oyun ya. Neden sardı beni.
Celdum celdum.
Değişik bir oyun. Yok Kemal, hep seninle oynadılar, sen kazanamadın yani.
Koju was here.
Şimdi at mı seçeceğim ben?
on kişiye tier iki
Şimdi sen girdin mi? Evet girmişsin tamam.
Evet.
abonelik hediye etti.
Şimdi e, evet bak kanka şunlara dikkat et.
Oha!
sekiz yüz metre.
Yani toplamda yirmi kişi
Tamam.
Ben de chat'i anlatıyorum bir yandan.
aslında ama on görünümlü.
Zemin sıkı.
Çok teşekkür ederim.
Buradan atları seçeceksin.
Çok sağ ol. Cansın Koju.
sekiz yüz metre sıkı zemin. Ben eski o zaman ganyan günlerime bir dönüş yapayım çok minik.
Cömert desteğin için çok çok teşekkürler. Bir tanesi. Abi Vıtıcın olayı ne demiş Cinet?
Tam anlatayım mı Çağrı?
Tam anlat.
Kanka yukarıda zemin sıkı sekiz yüz metre diyor ya.
Cinet'le küstük.
Burada da atlar var, oklar
Evet.
Gene küstük.
var. Bak en iyi
Evet.
Bu sefer tam küstük.
seçimde pozisyon orta, yani ortada gitmeyi seven bir at.
Battle Lights on altıncı ayın kutlu olsun. Çok
Yani, e,
Tamam.
teşekkürler.
boost'u daha çabuk doluyor ortada. Mesafesi iki bin iki yüz. E, pist zemini çok sert bendeki mesela en iyi seçimdeki. Buna uygun şurayla en iyi seçimi yapacaksın.
Tamam.
Benim için en iyi seçim bu değil mesela. Ben buraya diyorum ki
Anladım, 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 anladım. Tamam.
Bu bu arada ya en iyi seçim buymuş, tamam. Öyle seçiyorsun. Başlarken oyuna Space'le başlıyorsun. Yani yeşile geldi mi Space'e basacaksın, iyi çıkacak.
Çağrı banla. Oh wait, Çağrı.
Ondan sonra eee, pozisyonun ortaya mesela ya da geri ya da ön.
Evet.
En önde, geride ya da ortada gidiyorsun.
Tamam.
Eee, son düzlüğe geldiğinde boost'a basıyorsun. Yani o son düzlük yarışı vardır ya.
Evet.
Muhabbet o.
Tamam, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Burada da bahis oynuyorsun. İlk üçe koyarsan
Tuş biz herhangi bir şekilde, eee, tuşla yönetiyor muyuz? Hangi tuşlarla yönetiyoruz?
W A S D kanka.
direksiyon setini bağlaman lazım.
W A S D kanka.
Ya kanka ya.
W A S D ile yönetiyorsun. Ee,
Amına koyayım, bir cevap, bir kere cevap ver sorduğum soruya ya.
kanka atı